Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Şahin, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu önderliğinde video konferans olarak gerçekleştirilen Karadeniz Bölge Oda ve Borsaları İstişare Toplantısına katılarak oda üyelerinin sorularını paylaştı. Tuncay Şahin toplantıda yaptığı konuşmada üyelerimizle yapmış olduğumuz istişareler ve üyelerimizden gelen talepleri sizlere bundan önceki toplantılarımızda aktardık. Bugüne kadar birçok sorunumuzu ivedilikle çözüme kavuşturdunuz. Odalar ne iş yapar sorusunu kamuoyunda silmemizde büyük rol oynadınız. Buradan üyelerimiz adına sizlere teşekkür ediyorum. Üyelerimizin son dönemlerde en çok üzerinde durduğu konulardan biri de vergi, S G K ve diğer kamusal ödemelerin ötelenmesi oldu. Kamudan alacağı olan üyelerimizin de tahsilat sorunları var. Bu konuda da hayli talep alıyoruz. Özellikle hizmet sektöründe yaşanan daralma dolayısıyla üyelerimiz kaynak oluşturmakta zorlanıyor. Bu anlamda öteleme talepleri bulunuyor. Bir diğer konuysa eğitim alanında vergi indirimi bekleniyor. Enerji maliyetleri konusunda da sanayicilerimizin beklentileri var. Bu noktada devletimizin pozitif bir adım atmasını bekliyoruz. Düzce'nin tarımsal kırsal kalkınma destekleri konusunda destek alan iller arasına girmesini talep ettiklerini belirten Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tuncay Şahin, Düzce olarak organize sanayi bölgemizin genişletilmesi konusunda bazı çalışmalar yaptık. Acele kamulaştırma çalışmaları hızımızı daha da artıracaktır. Düzce olarak bildiğiniz üzere dördüncü bölge teşvik sıralamasından üçüncü bölgeye çıktık. Organize sanayi bölgemiz yine dördüncü bölge avantajlarından faydalanıyor. İlimizin yatırım avantajları fazlasıyla devam ediyor. Düzce Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün ilimizde olması yatırımcıların tercih sebebi oluyor. Ayrıca ilimizde kurduğumuz yatırım ajansıyla da yatırımcılarımızın bürokratik işlemlerini hızlıca tek elden yapıyoruz. Düzce sadece sanayi alanında değil, verimli toprakları sayesinde tarım alanında da iddialı bir alan. Bu noktada da üyelerimizin tarımsal kırsal kalkınma destekleri konusunda beklentileri oluştu. Bu konuda Düzce'nin de desteklenen iller arasına alınmasını istiyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz dedi.